Merhaba arkadaşlar. YouTube'a hoş geldiniz. Bir yandan iftarımızı yaptık, orucumuzu açtık, ağzım doluydu.
Yemeyenler top olsun. Yemeyenler top olsun. Lüp lüp et olsun. Lüp lüp et olsun. Karpuz gibi göm. Karpuz gibi göm. Afiyet olsun.
Content Warning'de sıfırdan başlıyoruz. Bunu belki atarız diye girişi yapıyorum.
Ring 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 ring. Salam aleyküm.
Bir şey diyeyim mi?
Yaptım gitti.
Bak birinci round çok hızlı yapıyoruz zaten. Öyle hemen yaparız.
Hadi çok hızlı o zaman. Çok hızlı o zaman.
Aynen, çok üstüne düşünmeyelim ya.
Burcu hoş geldin. Ne yapıyorsun kardeşim ya?
Abi kamerayı ne yapıyor?
Kamera yerde <laughs> takla attı.
Kameraya tekme atıyor birisi. Salyangoz çekek mi? İlk video için bence çekilebilir.
Kafi. Woo! Allah. <laughs> Kafam.
Eşikçiler. Hadi.
Evet.
İşikçiler. İşik.
Sol mu sağ mı?
Ha, çığlıkçı var, çığlıkçı.
Hasan solda bir şey var. Bağıran bebe var.
Nerede bu bebe göremiyorum.
Yok yok, zaten ben
İleride ileride bak. Buradan, buradan düz gitti.
Dur.
Arkadaşlar arkadan kim elliyor beni?
onları indirme, çok uzun.
Bu ne?
Ben sana kırpıp atarım.
Benim bir şey ellemiyor.
Aa, lazer var.
Ha ileride ileride bir sürü lazer burada.
Çek çek çek.
Arkadaşlar bir sürü lazer var burada.
Burada.
Ee, çok korkunç bir lazer.
Ha burada bebek var. Bebek var.
Bağır bağır.
Hey! What's up boy?
Çığlık attır, çığlık.
Hey!
Nereye kaçıyorsun?
Çığlık attı. Çığlık at oğlum. Bağıracak şimdi bak bağıracak.
Şey, yüzüne bakınca atmıyor. Arkanızı dönmeniz lazım.
<laughs> Utandı galiba.
Tamam çektim onu çektim.
Utandı utandı. Ressamadan selamlar mı? Ressama yayın mı açtı sonunda? Vay tembel yayıncı.
Niye kameranın şarjı yüzde kırk dokuz şu anda? O kadar çok çekim yapmadık. Şu lazerleri...
Demek ki yanlışlıkla bastın. Lan nereye gittiniz?
Evet evet bu lazerler bizi patlatıyor.
Ay.
Ne oldu? Ne gördün?
Bir şey görmedim, kayboldunuz birden, korktum.
Ee, korktun mu?
Baba, korktum.
Öncek.
Open Sesame.
Korku oyunu mi? Yok ki korku oyunu değil.
Urfalıyor. Ama bak soldaki kapı açıldı daha biz gelmeden.
Aa, kendi kendine açıldı.
Kendi kendisi açıldı.
Elimizi levrektir.
Levrektir. Elimizi levrektir.
Kızı levrektir amanın.
Bak aşağıya gidiyor burası.
Hadi memlekete eller.
Buradan aşağıya yol var gidecekseniz.
Memlekete eller. Selamun
Eller eller inlesin, eller eller inlesin.
Aa lazer bak, yakından çek, lazer var.
Lazer o.
Altından geçeyim öyle çek.
Arkadaşlar yeni lazerleri keşfettik.
Eller eller inlesin.
Altından şimdi altından geçecek takım arkadaşımız.
Geçer miyim buradan?
Geçersin geçersin hadi şarj gidiyor hadi.
Aa!
Tek tek de zaten iyi izleniyor.
Çektim çektim çektim. Ben de geçiyorum.
Eller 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 inlesin.
Bir oyun vardı. Neydi onun adı? Böyle topunun altından geçiyordu. Neydi onun adı?
Ne oluyor ya, korktum.
Andan güzel yavaş yürü canım.
Geldi canım.
Canım. Vay.
Ne oldu?
Saldırı saldırı altındayız. Saldırı altındayız.
Ne oldu?
Saldırı.
Oh shit!
Oha kaç tane geliyor?
Bir şey yok, saldırı. Koş. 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 Arkadaşım geliyor.
Ya,
Arkadaşım.
Aa!
lazerden geçirelim onları. Lazerden geçirelim onları.
Arkadaşım.
Lazer.
Ana.
Gel gel lazer gel. Bıraktıralım da.
Ay burada bir tane daha var.
Aşağı aşağı gidiyorsun, aşağı gidiyorsun.
Aa.
Sıkıştık.
Nereye gidiyorsunuz?
Sıkıştık.
Hayır ıslak.
Sıkıştık. Aa! İmdat.
Gidelim lütfen.
İmdat.
Olsun.
İmdat.
Beni de aldı, beni de aldı. Lanet olası pislik.
İmdat.
Ne?
<laughs> Hoş geldin Bedirhan. Evet abonelik bitmiş.
Vallahi geçti.
Bitti şarj bitti. Şarj bitti.
Kayboldum.
Melis, Melis, Melis'i alalım gidelim. Melis'i alalım gidelim.
Ay!
Melis bak bak aşağıdayız gel. Ha.
Ah! Ay bir tane daha var, bir tane daha.
Tamam koş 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 koş. Koş koş.
Nereye gidiyoruz?
Koş koş koş.
Staminam bitti, hayır.
Hop master ananı abi. Sana bak.
Bundan kaç tane var ya?
Sana bak.
Aa, hayır hayır, beni aldı, beni aldı.
Ne oldu?
Öleceğim. Lan bırakmadı.
E niye gittik ki ona?
Sen sıkıştırdın.
Gel gel. Çıkış neredeydi?
Bilmiyorum vallahi.
Eee ee, ee, lanet olsun sağ sağ.
Ha?
Çıkışa geldik. Melis nerede? Melis mi?
Burada yem.
Kameraman?
<laughs> Kim eksik burada şu an?
Kameraman? Kameraman nerede ya?
Hiç arkalarına bakmıyorlar, direkt topuk. Vallahi hiç var ya. Ne oldu, ne oldu?
Çıktı.
Burada burada.
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, ben buradayım.
Kameraman nerede?
Burada burada.
Yukarıda yukarıda kameraman.
Sen nereye yukarı çıktın? <laughs>
Kameraman yukarıda ya. Kameraman gidiyor ya.
Kameraman, kameraman.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Alison Maxwell. Arkadaşlar.
Ben orada nasıl çektim lazerin altından geçtim.
Arkadaşlar biri var. Ha boş ver ya.
Şarj bitti, şarjı.
Salyangoz, salyangoz.
Şarjı bitti, şarjı.
Nereden çıktıysa.
Lan o ne?
Ne ne?
Direk.
<laughs> Nasıl olur ya?
Direği gördün mü?
Ağaç bu nedir e? Ağaç ağaç.
Neyse.
Direk ağacı. <laughs> Dilek ağacı. Allah'a emanet.
Direkt aç. Kaç saat olacak bugün herhalde? Bilmiyorum.
Marcel hoş geldin. Aleyküm.
Şimdi benim kaliteli çekimlerimin Matrix gibi şeyin altından geçtim ha. Lazerin altından böyle kendimi çekerek. Kapıyı açın ya. <laughs>
Çökelek. O oyunun adı neydi ya? Sopanın altından geçiyordunuz. Hula hop muydu? Ne? Yok o başka bir şeydi.
Çek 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 çek.
Aa, çok sıcak.
Sıp.
Alo.
Selam aleyküm.
Ne?
He?
Ses geliyor mu?
Alo.
Geliyor.
Bu C D'yi öpüp alnıma koyup. Pardon, benimki kapalı değilmiş.
Limbo dedi biri, limbo.
Pardon. Aleykümselam.
Emre abi oyuna giriyoruz, kusura bakma.
Esma hoş geldin.
Sen başta çekmişsin o yüzden
Abi.
<laughs>
Lan.
diyorum bitti diye. Nereye gidiyorsun ya?
Evet. Nereye gidiyorsun? Öbür odaya mı? İçeriye geç.
Oğlum Emre'ye olan şey aynısı bana oldu.
Salona geliyorum ben.
Abi sen boşa çektin bunları hepsini.
Okey gidelim.
Ben yanlışlıkla tıklamışım.
Bak şu an ben şey gör...
Ha.
Videoda çarpı işareti var bende.
<laughs> Yeni tipim. Ana avradını. Çok iyi lan.
Düğmeye de bas.
Esma hoş geldin.
Bir bug buldum şimdi söyleyeceğim.
Bir sürü lazer Emre.
Arkadaşlar bir sürü lazer var burada. Ee, çok korkunç bir ortamdayız.
Ya burada bebek var, bebek var.
Bu. Ba bağır.
Hey! Ben ne? Hey!
Biz nerelere çekmişiz ya?
Şimdi yapsan.
Bakınca atmıyor. Arkanızı dönmeyin. Şimdi bu lazerler bizi patlatıyor mu?
Yine iyi izlendik.
Evet evet, bu lazerler bizi patlatıyor. Arkadaşlar yeni bir lazer yeri keşfettik. Altına, şimdi altından geçiyor takım arkadaşımız. Geçersin geçersin hadi. Şarj gidiyor hadi.
Çek çek o lazer iyi geliyor.
Çektim çektim çektim. Ben de geçiyorum. Aa!
Ne?
Aa! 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 Saldırıyor. Saldırı altındayız. Saldırı altındayız. Sa saldırı. <laughs>
Oh shit! Bir şey üç tane oldu. Kaç!
Kaç! Kaç! Aa! Aa!
Kaç kaç!
Arkadaşımız yiyorlar.
Lazer, lazerden geçirelim onları.
Arkadaşımız yiyorlar.
Lazerden geçirelim onları.
Arkadaşım.
Aynen aynen lazer.
Ana.
Aşağı aşağı ineceksin, aşağı ineceksin.
Aa!
Nereye
I am stuck. Bitti işte bu kadar.
Kafi bence.
Bak
Çok iyi.
Kaydettim.
arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben de Emre'ye olan bug oldu. Video başladığında ekranda direkt çarpı işareti çıkıyor. Bir de sağ tarafta ben direkt doları görebiliyorum.
Evet, izlenmeyi ben de görebiliyorum.
Dolar.
Aa.
İzlenmeyi falan görebiliyorum direkt. Videoyu taktığınız gibi yani. Size spoiler verebilirim.
Oha, sen hile açtın.
Hile açmış ya.
Ben ben de dün ben de dün öyleydi ama hiç spoiler vermedim mesela. Bismillahirrahmanirrahim.
Son sözü önemliydi.
Hadi iyi uykular.
Aha, iyi kullan. Hop, selamünaleyküm.
Günah. Kalk kalk koş kalk.
Günah mı? Bir günah dedi.
Günah.
Ya şaka mısın? Şaka mı?
Aşko günah.
Mikrofon alıyoruz mu bir tane?
Ya <laughs> ya ne yapacağım mikrofonu ya?
Ben biraz önce yanlış gösterdim.
Ekonomi nasıl olacak diye sormak istiyorum.
İyi tamam al hadi al. Al.
Bence var ya ilk başlarda para harcamayalım. Gerek yok. Biriktirsek daha iyi olmaz mı? Direkt şu, şok falan alırız.
Bir tane ya, buradan
Elektroşok.
O, ya bu ilk turlarda sıkıntı yok.
alacağız ya.
İkinci turda alırız.
Ha, piknik masası. Bu bahçede de ne var ya ne mangal yapılır ha.
Bu kadar ya.
Bu da deli.
Abi çekmiyorsun değil mi Emre abi?
<laughs>
Ha.
Sedat, e, yaratıklara ekonomi şaka mı diye sorar mısın?
Ya, öyle değil.
Bu ekonomi şaka mı?
Ya bu ekonomi şaka mı?
Yok, ben yaratıklara mı? Evet.
Şaka mı?
Aynen.
Me.
Şaka mı?
Allah Allah. Adana'dan Adana'ya gidek mi? Şalvarlardan giyek mi? Ayak sesinizi alıyorum ya. Yürüyün bak. Korkunç ayak sesleriniz. <laughs> Abi Tukan abiyle oynasan iyi olur. Ya dört kişilik oyun zaten. Tukan abi nasıl oynayacağız biz oyunu?
Oo.
Oha. Sağdan gitmiştik, soldan gidelim bu kez.
Soldan gidelim.
Hadi. Bak içimden bir his diyor ki kafes gelirse kafes lütfen kırın, tamam mı?
Esra hoş geldin.
Ölmeyelim ortasına.
E yine aynı yere çıktık bacı.
Bence arkaya gidelim işte. Yanlış geldik ya. Çık çık.
Ya.
O ne?
Aa, bir şey fışkırdı buradan ha.
Lazer hala var.
Pişş, ses geldi böyle. Pişş diye.
Merisi.
Heh.
Ne, ne var burada?
Böyle pişş ses geldi.
Şu şu diye mi?
Böyle bir şey tıksırdı, bir şey yaptı.
Su diye mi?
Ağzıma takılacak ya, gidiyorum öyle öyle öyle.
Tamam güzel.
Burası boş.
Dört kapı var, siz seçin.
Soldan devam. Sol, sol.
Sol sol.
Aha.
Oy.
Aman dur,
Aha.
O ne ya?
korkutma.
Yarı sadaka, sadaka kokuyor.
Mokoko.
Mokoko mu?
Mokoko.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Oğlum duyuyor musunuz sesi? Bir şey var bak, bir şey.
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 Çok fena bir ses geldi var ya, ortalığı dağıtıyor gibi.
Vallahi senin klavye sesi geliyor. <laughs> Lan neredeler?
Aa orada lan orada.
Bizden mi geliyor la o?
Aa, Blenderman geldi.
Geçti. Blender adam. Aşağıya çekelim hadi. Blender, Blender.
Oğlum işitim yok mu hiç ya?
Blender. Işık yok mu? Ha. Sola gitti, sola, sola. Şurada
Burada, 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 burada. Burada.
Neydi ki o?
Ekonomi düzelir mi sence?
Ay!
çekelim.
Hey, hey. Ekonomi düzelir mi sence? Ekonomi düzelir mi? Sence ekonomi düzelir mi? Ekonomi düzelir mi sence?
Aa, çok geliyor.
Kaçma, kaçma. Ekonomi düzelir mi? Oo. Kaçtı ya.
Tamam çok bir kare alabildim
Aa,
Ha burada, burada.
sadece.
gidiyor.
Sola bak, sola doğru gidiyor.
Onu çekmem lazım.
Sen çektin mi? Şş, ek- ekonomi düzelir mi sence?
Aman aman aman.
Bilmem ne.
Çek çek çek.
Oy.
Hii, öldü mü?
Tamam, tamam yeterli. Yeterli. Aa,
Öl- öldü mü?
arkadaşımız öldü.
Lan öldü öldü.
Arkadaşımızı Blender'dan öldürdü. Işık, ışığına alıp gidelim. Yüzde yetmiş yedi.
Sadat mı öldü?
Evet.
<laughs> Ekonomiyi göster.
Kaç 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 şey geldi. Kaç kaç kaç
Kaç?
Ne geldi?
çabuk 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 çabuk.
Hayır. Stamina bitti.
Tuvalete basıyorum.
Gel buraya gel gel arkadan şey geliyor bak. Medusa Medusa.
Medusa mı? Şaka yapıyorsun.
Evet.
Ay!
Nereye gideceğiz? Lan.
E nasıl fırlatıyorsun bunu? Gitmiyor.
Q'la, Q'la, Q'la.
Öldü öldü öldü. <laughs> Klaket al.
Ölmedi.
Öldü öldü. Şu feneri al.
Çıkış nerede Melis? Çıkış nerede Melis?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Aa!
Bilmiyorsun.
Çabuk gel. Hayır. Hayır. Allah. İmdat. İmdat. İmdat.
Kameraman çıkışa gitsin de başka bir şey istemiyor.
Eyvah.
Buradan gelmiştik. Hatırladım, hatırladım, hatırladım. Sakin ol, sakin ol. Soldan. Evet, galiba yol bulacağım arkadaşlar.
Gider ya.
Arkadaşlarımı kaybettim. Tek başıma ıssızım.
Ya ikinci günden fırlatan gelmiş biliyor musunuz?
Alanda kaldım. Çok korkuyorum. Görüşürüz.
Fırlatan geldi öldürdü beni.
Sen niye
İkinci günden ya.
Orada kaçabilirsin aslında da.
Aha, sağ sağ. Peki olsun. Çıkı, çıkışı buldum, çıkışı buldum, çıkışı buldum. Lanet olsun, çıkışı buldum.
İki saniye kamera kapayacağım şu çorbayı kafayı dikerken.
İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
Açacağım geri.
İşte bu.
Şimdi kalanlarını.
Buradan arkadaşlarımızla beraber aşağı atlamıştık. O, onlar öldüler, öldüler,
Ya yerde item buldum ben. O şey buldu.
Vay hoş geldin.
öldüler.
Neydi o itemin adı? Bok gibi bir item, bir işe yaramıyordu.
Gemi, gemi, gemi burada, gemi burada.
Ne gibi ben?
Arkamdan gelen kimse var mı? Aha yok. Ah, ah.
Şey ya, bu film çekerken vuruyorsun ya tak diye.
Gemi, gemiyi bulduk sonunda arkadaşlar.
Hani sahne kayıt o.
Kameraman, aman. Aman güzel yavaş yürü
Ne?
Hani filmlerde falan böyle sahneye girmeden önce böyle tak diye vururlar ya.
canım, cananım vay vay. Sen öyle bir güzelsin ki.
üç, iki, bir tak vurup kayıtlar.
Evet, gemi, gemimizi bulduk.
Ha.
Gemimizi arka sinyal kes.
O aynen.
O klipa mıydı neydi? Öyle bir şey.
Ha, o işte o aynen.
Ali sorum.
<laughs> Direkt bıraktım gittim.
Çorba hüpletme seslerim.
Herkesi bıraktım.
Ay ay, günaydın. Çok item düşürdük ya. Işıklar düştü. Klaket ne alaka? Klaket düştü.
Gerek yok.
Ne?
Ben burada bekleyeyim.
Var ya çok çok iyi video oldu ha.
Dur şimdi salata mikrofon yok, geri arttırayım.
Çok iyi video oldu ha.
Aa düzeldi lan. Göremiyorum şu an.
Bende de düzeldi.
Diyor la o. Ekonomi düzelir mi sence? Sen çektin mi? Şş, ek ekonomi düzelir mi sence? Amına.
Tamam yeterli. Arkadaşımız öldü. Arkadaşımızı Blender adam öldürdü.
Çok az çekim oldu gibi ya gördüğümüz gibi.
Q'yla, Q'yla, Q'yla. Ölmedi. Çıkış nerede Melis? Arkadaşlarımı kaybettim. Ge- gemiyi bulmam lazım. Evet galiba yolu bulacağım arkadaşlar. Arkadaşlarımı kaybettim. Tek başıma ıssız bir alanda kaldım. Çok korkuyorum. Görüşürüz. Ah, çıkı, çıkışı buldum. Çıkışı buldum. Çıkışı buldum. Lanet olsun, çıkışı buldum.
Çok az çekim olmuş gibi ya.
İşte bu. İşte bu.
Ama iyi izlendi.
İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Buradan arkadaşlarımızla beraber aşağı atlamıştık.
Oğlum iki K gayet iyi yani geç.
O, onlar öldüler. Öldüler.
Bence.
Hikayeyi de şey bu ekonomi şey olayını ben bayağı bir kovaladım orada ve az çekim çıktı.
Öldüler.
İki sahne çıktı sadece onda.
Gemi, gemi, gemi burada.
Evet, çünkü bana çok omuz atan oldu.
Gemi burada. Arkamdan gelen kimse var mı? Aa yok. Aa, ge- gemi. Gemiyi bulduk sonunda arkadaşlar.
Oha, iki buçuk K izlendi.
Kameraman.
İzleniyorum ya.
Aman.
İzleniyorum ya.
Aman güzel yavaş yürü canım cananım vay vay. Sen öyle bir güzelsin ki.
Discord'da link paylaşım kanalında Türkçe canavarları hakkında rehber attım, bakabilirsin.
Evet gemi, gemimizi gemimizi arkada sinyal kes al.
Harbi mi? Rehberi harbi mi?
Oh.
iki nokta yedi K. üç nokta dokuz K olduk bile.
dört yüz dolar verdi. İyi para verdi bu arada.
İşte
Harbiden
Galiba hedeften fazla izlenince fazla para veriyor değil mi?
Kaçarak kolaylıkla kaçabilirsiniz. Bu alanın yeteneği almayı çok kolaylaştırır.
Evet, hayır şey öyle. Üç gün içerisinde mesela biz ikinci günde yaptık ya, o yüzden oldu.
çok iyiyiz de.
Büyük ihtimal.
Yalnızca düz çizgilere koşabilir ve neden siz koşuya sıkıştığınızda ve ondan kaçmak için yer açmanız gerektiğini onu kolaylıkla düşürebilirsiniz.
Gözü az ses yapmayın. Ya.